İnancı büyük olanın sınavı da büyük olur. Sınav, bilgi, başarı, gayret, azim, birikim durumunu ölçmek. İmtihan, derece tayini için yöntemdir. Tehlike, gücü imtihan eder. Zenginlik, ihsanı imtihan eder. Sadakat, aşkı imtihan eder. Ahlak, erdemin sınavıdır. İstekleriyle arasında olanlar sınavda olacaktır. Yoklukla sınanmak kolaydır, yoktur, yapamazsın. En fazla isyan eder, şükrü unutursun. Sınavın zoru varlıkla yapılır. Güç aktarıldığında bunu nasıl kullandığın gözlenir. Yoklukla mağdur olan çoğu kişi varlık sınavını kaybetmiş ve gaddarlaşmıştır. Kişi daima en sevdiğiyle imtihan edilir. İsteğiyle sınanır, arzularıyla denenir, hevesleriyle ölçülür, sözüyle biçilir. Eğer başına bir dert geliyorsa unutulmadığını düşün ve sana sınav hakkı verildiğini hatırla. Şükret ki sınava kabul edildin ve sana başarma şansı tanındı. Kader der geçersen sınavda kopya çekmiş sayılırsın, tüm doğruların silinebilir. Sınavın beş kuralı. bir. Hayat sınavlar bütünüdür. iki. Bela seni kendine yaklaştırıyorsa sınavdır. üç. Bela seni senden uzaklaştırıyorsa ceza. dört. Yoklukla sınanmak kolaydır ve beş. Varlıkla sınav en zor olanıdır. Ve sorum şu, sınavdan geçtiğinin farkında mısın?